Çocuğunuz sürekli bilgisayar oyunu oynuyorsa aman dikkat, özellikle bazı popüler oyunlar çocukların gerçeklik algısını bozuyor. Sosyal ve fiziksel gelişimine de zarar verebiliyor aynı zamanda. Hangileri peki bu oyunlar ve uzmanlar ne öneriyor? Buyurun izleyelim.
Anneler, babalar dikkat! Çocuklarınızı tehlikeye sürükleyecek bu beş oyuna mutlak suretle dikkat etmeniz gerekiyor.
Masum gibi görünse de özellikle on üç yaş altındaki çocukların gerçeklik algısını bozuyor, İntihara bile sürükleyebiliyor. Üstelik bu oyunlar asosyallik yarattığı için konuşma bozukluklarına dahi neden oluyor.
Özellikle son dönemlerde şiddet içerikli oyunlar yaygınlaşmaya başladı. Hatta bu oyunlar çocukları intihara bile sürükleyebiliyor.
Çocukların gerçeklik algısını bozan, sosyal ve fiziksel gelişimine ciddi zararlar veren bilgisayar oyunlarına her geçen gün bir yenisi ekleniyor.
Bunların başında Brawl Stars oyunu geliyor. Çocukları şiddete maruz bırakarak bağımlılık yapıyor ve üzülerek söylemek gerekir ki para harcamaya teşvik ediyor. P U B G de bir diğer şiddet içerikli oyun, kötü niyetli kişilerle karşı karşıya kalma riski taşıyor.
Çocukları sanal dünyaya sürükleyen bazı popüler oyunlar travmatik etkiler de yaratabiliyor.
Fortnite'da aynı şekilde bağımlılık yapıcı bir sanal oyun, uyku ve okul düzenini olumsuz bir şekilde etkiliyor. Clash of Clans renkli patlamalarla savaşa özendirici bir niteliğe sahip ve sosyal becerilerde ciddi bir gerilemeye yol açıyor ve son oyun League of Legends küfürlü konuşmaların yaygın olduğu, bağımlılık yapan ve çocukları asosyalleştiren bir oyun olarak karşımıza çıkıyor.
Peki ebeveynler ne yapmalı?
Çocukların ekran süresi mutlak surette sınırlanmalı. Bununla birlikte oyunların içeriği mutlak surette denetlenmeli ve tabii ki çocuklarla açık ve doğru iletişim kurulmalıdır. Çocuklarla oyunlar hakkında konuşulmalı. Hangi oyunların nasıl ve ne içeriğe sahip olduğu anlatılmalı.